Bu simitin tanesi bir lira.
Simitler, çaylar, peynirler, dolarlar.
Asgari ücret yetmiş iki dolar eksilmiş arkadaşlar. Bakın burada asgari ücretlinin bir aylık ücretiyle alınabilecek dolar miktarı.
C H P milletvekili bin üç yüz lira alan asgari ücretlinin geçim derdini böyle anlattı mecliste.
dört kişilik bir ailenin bir ay hiçbir şey yemeden simit ve çay yemiş olduğu bir durumda bin dört yüz kırk lira ödeme yapması gerekiyor arkadaşlar. Kira ödemeyecek mi arkadaşlar? Elektrik, su, doğalgaz ödemeyecek mi?
Aynı dakikalarda Asgari Ücret Tespit Komisyonu da iki bin on yedi yılı rakamlarını belirlemek için toplanmıştı. Ancak işçi ve işveren arasındaki uçurum daha ilk adımda kameralara yansıdı.
Geçen yıl atılan olumlu adımın bu yılda sürdürülmesini beklemekteyiz.
İçinde bulunduğumuz koşullar, şartlar e, ortadayken her şey normalmiş gibi bir artış öngörülmesi e, dengesizliğe yol açacak.
Komisyonda işçi tarafını temsil eden Türk İş bin altı yüz lira asgari ücret talep ettiğini duyurmuştu zaten.
Burada belirleyici olan sayın hükümetinizin yaklaşımı olacaktır.
Ancak topu attığı hükümetten de olumlu bir sinyal alamadı.
Geçici mutluluklar kalıcı huzura dönüşmeyebilir. O nedenle real olmamız gerekiyor.
İşçinin bile beklentisinin ötesindeki rakamı ise C H P'li vekil Ünal Demirtaş meclise kanun teklifi olarak sundu.
Net bin yedi yüz elli T L olmasını önerdim. Sayın Bakan, benim verdiğim kanun teklifini kabul ederseniz asgari ücretli mutlu olur. Siz de zalim bakan olmazsınız.